Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Almanya Bundesliga'da Augsburg ile Werder Bremen karşı karşıya geliyor. yirmi dört puanla on üçüncü sırada yer alan Augsburg son maçında Hertha Berlin'e iki sıfır kaybetmişti. İç sahada kazanıp moral bulmak isteyen Augsburg düşme potasının beş puan üzerinde yer almakta. Werder Bremen ise otuz puanla dokuzuncu sırada yer alıyor. Son maçında Bochum'u üç sıfır mağlup eden Werder Bremen deplasmanda da kazanmak istiyor. Zorlu bir karşılaşma olmasını bekliyorum. İlk dönem Augsburg deplasmanda bir sıfır kazanmıştı. Yine zorlu geçer, ilk yarı dengeli bir maç olur. I Y X bir nokta doksan sekiz on yedi otuz.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.